Herkese selam. Kıymetli arkadaşlar, gruplarda sıklıkla karşılaştığım bir durumdur. Aküsü bitmiş olan bir araçta neler yaşanır sizlere bunları kısaca aktarmaya çalışacağım. Dün akşam saatlerinde marşa basmak istediğim vakit araç böyle yarım marş alır gibi yaptı fakat çalışmadı. Sonrasında da bir daha zaten hiç marş basmadı. Şimdi öncelikle eğer aküde hala enerji varsa merkezi kilit devreye girip çalışacak mı buna bir bakalım. Evet. Hala aküde iyi kötü kapılar açacak kadar bir enerji var. Kayıtlarıma baktığımda on üç Haziran iki bin yirmi tarihinde Bosch markalı bir on iki volt altmış amperlik akü taktırmıştım dostlar. Aradan geçen dört yıllık zaman diliminde e, akü ömrünü tamamlamış durumda. Zaten üç dört yıl anca dayanıyor, ne taktırırsanız taktırın. Tabi yine bilindik markaları tercih etmekte yarar var. Şimdi bu noktada ne yapılabilir size bunları kısaca aktarayım. Bilenler zaten biliyor ama bilmeyen arkadaşlar için bu video kaydını alıyorum dostlar. Nazınızın geçtiği bir komşunuzdan ya da dostunuzdan ricada bulunup akü takviyesi yaparak e, aracınızı çalıştırıp akünüzün değişimini sağlayabilirsiniz. Ya da benim gibi şimdi birazdan göreceksiniz dostlar. Aküyü yerinden söküp akü şarj aleti yardımıyla yedi sekiz saat akünüzü şarj edip e, birkaç gün daha idare edip internet üzerinden daha da uyguna getirtecek olduğunuz aküyü bekleyebilirsiniz. Ve akü değişimi zaten çok zor bir işlem değil. Kendiniz de değiştirebilirsiniz. Bu konuyla alakalı e, Hyundai i yirmi aracımızla ilgili bir videom da vardı. E, oradan da bakabilirsiniz akü değişimi nasıl yapılır. Olmadı kendi aracım Cruze'da da bu değişimin nasıl yapıldığını sizlere görüntülerim dostlar. Sizlere şöyle mevcut durumu da bir göstermek istiyorum. Bakın dostlar, araç içerisinde kontağı açtığım vakit enerji var fakat marş basma gücü aküde kalmamış vaziyette. Görüldüğü üzere. Evet, bu sesi duyuyorsanız daha fazla zorlamayın. Marş motorunuza zarar da verebilirsiniz. Ben sırf size gösterebilmek adına e, bu şekilde bir eylemde bulundum. Şimdi sevgili dostlar, ben akümü sökeceğim. Akabinde de e, aküyü bir yedi sekiz saat şarja bırakacağım. Sonrasında şarj olduktan sonra tekrar montajını yapıp e, sizlerle tekrardan buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar, tam dört yıl önce taktırmış olduğum Bosch markasının S dört sıfır sıfır beş modeli on iki volt altmış amperlik beş yüz kırk amper marş basma gücüne sahip akümüz görüldüğü üzere bu şekilde. Şimdi daha önce incelemesini ve tanıtımını da yapmış olduğum akü şarj aletimle akümüzü bir şarja bırakalım bakalım. Sonucu hep birlikte görelim.
Dostlar, şarj modunda yaklaşık bir bir buçuk saat içerisinde şarj olmuş olan akümüzün bir de onarım modundaki e, durumunu size şu an görüntülüyorum ve müthiş bir e, tesadüf yaşıyoruz. Tam ben elimi tuttum ve full yazdı. Repair yani onarım modu da görevini tamamladı. Şöyle ki normal şarj ile şarj etmeye başladım. bir bir buçuk saatin sonunda akü şarj aletinin ekranında full ibaresini gördüm. Bunun üzerine bir de repair yani onarım moduna alarak aküyü şarj etmeye devam ettim dostlar. Bu da yaklaşık altı altı buçuk saat sürdü. Yani totalde sekiz saatlik bir şarjın sonunda akümüzün tam anlamıyla şarj olduğunu düşünmekteyim. Tabi tamamen bozulmadıysa en azından birkaç gün beni idare edecektir diye tahmin ediyorum. Zaten yeni akümün siparişini geçtim. Sadece elime ulaşmasını bekliyorum. İnşallah sağ salim elime ulaşır ve sizlerle beraber montajını da yaparız. Şimdi görmüş olduğunuz bu akü şarj aletine göre normal şarj ve onarım modu başarılı bir şekilde tamamlanmış olan akümüzü götürüp aracımıza bir takalım. Akabinde bir teste tabi tutalım. İnşallah sorunsuz bir şekilde aracımız marş basar da ben de bugün dolmuşa binmek zorunda kalmam. Evet arkadaşlar, yeni akü geldiğinde tekrardan sökecek olduğum için eski aküyü geçici olarak yerine bağladım. Şimdi marşa bir basalım. Ya Allah, bismillah.
Arkadaşlar şu an öyle mutluyum ki anlatamam. En azından bugün de beni eve götürüp getirirse bu akü, yarın sabahtan Allah izin verirse yeni aküm elime ulaştığında ilk iş değişimini yapmak olacak. Yeni aküm geldiğinde tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki günün sabahından hepinize tekrardan merhaba. Kıymetli arkadaşlar, malumunuz aküm bitik, yeni akünün gelmesini bekliyorum demiştim size. Video başından beridir izlemiş olduğunuz üzere. Ee, bu sabah saatlerinde kargomun dağıtıma çıkarıldı bilgisi geldi. Ee, akabinde aracımın başına geçtiğimde marşa basarken inanın dua ederek bastım. Çünkü marş basmasa dolmuşla gelmek durumunda kalacaktım ve kargoya yetişemeyecektim. Şu manada kargoya yetişmek önem arz ediyor. Yani komşum da teslim alırdı bu paketi ama e, yani herhangi bir deformasyon, kırık, dökük vesaire, hani akünün zarar görmüş olması durumunda benim bu konuyu ispatlamam çok zor olacaktı. Hani şu an görmüş olduğunuz üzere koli temiz bir şekilde elime ulaştı. Herhangi bir deformasyon görmüyorum. Zaten güzelce içini köpüklerle dolgu yapıp o şekilde kargoya vermiş satıcı. Bu arada satıcı demişken de Ayhan Oto Yedek Parça isimli firmaya da e, buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dün e, öğlen saatlerinde siparişini vermiş olduğum aküyü bugün öğle saatlerini bulmadan, yani yirmi dört saat dolmadan tarafıma ulaştırmayı başardılar. Gerçekten e, böyle dürüst, düzgün çalışan insanlara ihtiyacımız var. Buradan dediğim gibi kendilerine teşekkür etmek istiyorum. İnşallah akülerinden de hayır görürüz. Onlar da bizim yapmış olduğumuz ödememizden e, bereket bulurlar. Şimdi arkadaşlar AliExpress'ten getirtmiş olduğum akü şarj aletine de değinmek gerekirse, yani tamamen bitmiş olan bir aküyü iyi kötü çalışabilir hale getirmesi sebebiyle takdirimi kazandı diyebilirim. En azından sizlerle birlikte onu da test etmiş olduk. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan aküyü koliden çıkartalım ve değişimini sağladıktan sonra eski aküyü tekrar koliye yerleştirip satıcıya ulaştırılmak üzere kargoya teslim edelim dostlar.
Arkadaşlar ilk olarak şöyle göstereyim size. Akü üstünde yer alan buradaki seri numarası üzerinden yapmış olduğum sorgulamada iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğinde üretilmiş bir akü olduğunu satıcının da belirtmiş olduğu üzere teyit etmiş bulunmaktayım. Herhangi bir problem yok. Bunu ben zaten bilerek aldım. Hatta sormuştum evveliyatında ürünü satın almadan önce. Bunun yanı sıra, e, burada bazı püf noktalar var. Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Akünün hem sağında ve hem de solunda bu şekilde tıpalar var. Montajını yapmadan evvel bunları çıkartmak gerekiyor. Zaten satıcı WhatsApp'tan bilgilendirme mesajı atmış. Bunların mutlaka çıkartılması gerektiği ile ilgili. Ee, şuradaki kapakları zaten sökeceğiz. Hatta şimdi hemen sökelim ve sizlerle beraber multimetremiz aracılığıyla bir voltajına bakalım istiyorum. Şöyle kameramızı ayarlayalım. Evet, şu an kadraja sığıyor. Sıfır bir akünün voltaj değerleri neymiş hep birlikte görelim. Evet, on iki nokta elli altı volt. Zaten on iki volt üstü olması gerekmekte. Yani yeni alınmış bir aküde yapılması gerekli olan kontroller bunlardan ibaret dostlar. Şimdi isterseniz daha fazla oyalanmadan hemen yeni akümüzü eskisiyle değiştirip akabinde eski aküyü paketleyip satıcıya ulaştırmak üzere kargoya teslim edelim.
Aleykümselam abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, öncelikle yeni akümüzü hazneye yerleştirip akabinde burada görmüş olduğunuz artı kutup kızağını da e, yerine takıp sonrasında artı kutbu sıkıştırdık. Yeni akü olduğu için buradaki kutup başlarını takmakta biraz zorlandım. E, tornavidanın plastik sapıyla böyle vurarak yerine oturtabildim. Akabinde eksi kutbu da bağlayıp akünün bağlantılarını tamamlamış olduk. Bunun yanı sıra aküyü yerine sabitlemek gerekiyor. Normalde bu araçta alçak tip akü kullanılıyor fakat ekstradan fazla para vermeyi doğru bulmadım dostlar. Bu akü de oluyor çünkü.
Ha nedir? Buraya yerleşmiyor da böyle kelepçeler aracılığıyla üstten bu şekilde sabitlenebiliyor. Bu görmüş olduğunuz üst braket. Yan braket zaten hangi aküyü takarsanız takın olması gerektiği gibi yerine güzelce oturuyor. Bunun dışında yani başka da size <laughs> aktaracağım bir şey yok. Yani elinden iş gelen, eli tornavida ya da anahtar tutabilen herkesin yapabileceği basit bir işlem. Burada dikkat edilmesi gereken, aküyü sökerken önce eksi kutup, sonra artı kutup, takarken de önce artı kutup, sonra eksi kutup e, şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Buna dikkat ettiğiniz sürece sorun yaşama durumunuz minimuma iniyor dostlar. Şimdi isterseniz bir marş basalım ve akümüzün durumuna hep birlikte bir bakalım. Evet arkadaşlar, sorunsuz bir şekilde marşı da bastık. Yani yaşanan bir akü problemi sonrasında değişimi nasıl yapılır, en azından bu video aracılığıyla sizlere bunu sunmak istedim. Başımdan geçen tecrübeyi sizlerle paylaşmak istedim kısacası dostlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Sizlerden önemli ricam, YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına ve hem de verilen şu emeğe saygı bağlamında lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.